Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, sezon başından beri sizlere söylediğim bir şey var. Nedir? Lütfen ders çalışın. Çünkü eğer siz ders çalışırsanız, konularınızı ilerletirseniz, sınavlara son iki üç ay kala yaptığım kamplara da katılırsanız mükemmel olur ve gerçekten sınavı kazanmak için her şey yapmış olursunuz ki zaten kazanmanızı da bekliyoruz. Sevgili arkadaşlar, sizlere söz verdiğim gibi geleneksel olarak her sene yaptığımız son iki üç ayda yaptığımız kamplara başlıyoruz nihayet. Geçen sene yaptık, ondan önceki sene yaptık, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birde her sene yapıyoruz sevgili arkadaşlar ve her sene güncelleyerek yapıyoruz. Mesela geçen sene yaptıklarımızdan tamamen farklı şeyler yapacağız bu sefer. Mesela tekrar kampı tamamen değişik olacak. Neyse, birazdan kampın içeriğinden bahsedeceğim elbette. Ama ilk önce bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, eğer konularınızı biraz ilerletmişseniz, hele ki baya bir ilerletmişseniz, hele hele ki tamamen bitirmişseniz bu kamplar gerçekten sizi uçuracak kamplar olacak. Bütün samimiyetimle bunu söylüyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü kamp nasıl bir şeydir biliyor musunuz arkadaşlar? Bizi alacak, mükemmel bir seviyeye yerleştirecek. Bu şekilde kamplar yapacağız. Arkadaşlar, herkese açık kamplarımız da olacak ama şu an bahsedeceğim kamplar katıl kamplarıdır. Katılda yapacağız sevgili arkadaşlar. Katıl nedir, ne değil bu videoda detaylı olarak her şeyden bahsedeceğim. Ama sizden ricam bu akşam ya da yarın akşam e, yapacağım canlı yayına mutlaka katılın. Orada kafanızdaki soru, soruları bana sorarsanız canlı yayında hepsini detaylı bir şekilde sizlere açıklayacağım sevgili arkadaşlar. İsterseniz gelin birlikte sevgili arkadaşlar, kamplar nelerdir, nasıl yapacağız, nelerden bahsedeceğiz, ekranımı paylaşarak ilk önce kamplardan bahsedeyim, ondan sonra bazı şeylerden bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, Gerçel Matematik YouTube kanalında katıl butonunda, yani katıl üyelik kısmında neler yapacağız bunları detaylı bir şekilde sizlere açıklayayım. Bir, tekrar kampı yapacağız. Yani bütün matematik konularını tekrar edeceğiz. Sayılar C bir kampı sevgili arkadaşlar. Sınavınızda ilk on altı soru. Problemler kampı sevgili arkadaşlar. Sınavınıza yönelik mükemmel sorular çözeceğiz. Sayısal mantık kampı sevgili arkadaşlar, Ö S Y M'nin en çok sorduğu, en çok sevdiği soru tarzlarıyla birlikte bir sürü özgün soruyla birlikte sayısal mantık kampını yapacağız. Geometri kampı sevgili arkadaşlar, birçoğunuzun baş belası ne yazık ki geometri kampı yapacağız. En az on tane deneme sınavı çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Birebir soru cevap sevgili arkadaşlar. Haftada bir gün en az beş saat olacak şekilde canlı yayın yapacağım sevgili arkadaşlar. Canlı yayında bireysel olarak ister görüntülü ister sesli bana sorularınızı soracaksınız. Ben de sorularınızı cevaplayacağım sevgili arkadaşlar. Tabii soru cevap derken hocam işte ben işte atıyorum şunu kazanmak istiyorum, ne yapmam lazım? Şu netlerdeyim, şu ne yapmam lazım şeklinde sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Bu kamplarımız sevgili arkadaşlar iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş Özellikle D G S'ye yöneliktir sevgili arkadaşlar. Ama hocam ben A G S'ye çalışıyorum ya da K P S S'ye çalışıyorum ya da A L E S'e çalışıyorum. Bizlere de uygun mu? Arkadaşlar açıkçası sizler için de tam bir nimettir. Siz eğer bu sınavlardan herhangi birine çalışıyorsanız, bu kamplara katılırsanız inanın full çekersiniz arkadaşlar. Ama genel anlamda D G S öğrencileri bizi izledikleri için biz ismini D G S yaptık, haberiniz olsun. A G S, K P S S, ALES belirli sayıda öğrenci katılırsa sizlere de en az on tane deneme yapacağım arkadaşlar. Örneğin diyelim ki A G S öğrencisi katılsın, bir en az on tane A G S denemesini de bunların yanında sizlere yapacağım. Zaten bu kamplar tam sizlere yöneliktir. Şimdi bunları tek tek karakterize edelim. Mesela tekrar kampında neler yapacağız? Arkadaşlar burayı videoyu duraklatıp okuyabilirsiniz. Bunları ben tek tek yazmışım. Tekrar kampı nedir sevgili arkadaşlar? Bütün konuları tekrar edeceğiz. O konuyla ilgili son on yıl çıkmış sınav sorularına benzer sorular çözeceğiz. Örneğin temel kavramları detaylı bir şekilde tekrar edeceğiz. Temel kavramlarla ilgili son on yıl çıkmış sınav sorularına benzer sorular. Bakın aynı sorulardan bahsetmiyorum. Bir soru gelmiş, o sorudan esinlenerek yepyeni mükemmel bir soru oluşturmuşum. O soruyu çözeceğiz. Böylelikle tekrar ettiğimiz her konuyla ilgili ne tarz sorular geliyor, bunları öğrenmiş olacaksınız. Bazı arkadaşlar gidiyor böyle abuk subuk sorular çözüyor. Burada bu tekrar kampı bizler için mükemmel bir tekrar kampı olacak ki geçen sene bunu yapmamıştık arkadaşlar. Geçen sene rastgele her konuyla ilgili on soru çözmüştük ama bu sene son on yıl çıkmış sınav soruları. Örneğin üslü sayıları işleyeceğiz. Üslü sayılar son on yıl çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. Sınav sorularına benzer sorular çözeceğiz. Örneğin sayı problemlerini işleyeceğiz, tekrar edeceğiz. Sayı problemleriyle ilgili son on yıl çıkmış sınav sorularına benzer sorular çözeceğiz. Bu kamp arkadaşlar bakın başlı başına bu kamp bile gerçekten gerçekten mükemmel bir kamptır. Haberiniz olsun. Tekrar kampını bitirdikten sonra birinci denememizi çözeceğiz arkadaşlar. on tane deneme demiştik ya, onların her biri matematik denemesidir sevgili arkadaşlar. Tekrar kampı bittikten sonra birinci deneme sınavımızı çözeceğiz. Orada zaten tekrar kampından sonra netleriniz ne durumda bunu yapacaksınız. Yapacağımız her denemeyi de analiz edeceğiz arkadaşlar. Deneme analizi yaptıktan sonra siz kendi eksikliklerinizi belirleyeceksiniz ve bu doğrultuda çalışacaksınız. Örneğin ben deneme analizi yaptığımda deneme analizi canlı yayında yapacağım ve hangi soruları çözememişseniz nelere çalışmanız gerektiğiyle ilgili her şeyi en ince detayına kadar anlatacağım sevgili arkadaşlar. Tekrar kampı yaptık, bitirdik. Birinci denememizi çözdük. Hemen ne yapıyoruz? Sayılar cebir kampına başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Videoyu duraklatıp burayı okuyabilirsiniz. Zaten bunu ben yazmışım. Ben ayrıca konuşuyorum arkadaşlar. Sayılar cebir kampı nedir? Sınavınızda ortalama hani problemlerden önce ilk on beş ya da on altı soru var ya. Yani kitapçığı açtınız matematikte ilk on altı soru. İşte buna değineceğiz. Bu soruları fullemeniz adına, bu soruları hızlı bir şekilde çözmeniz adına bir kamp yapıyoruz. Bunun adı sayılar cebir kampı. on denemeden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Her denemede on altı soru var ama rastgele seçilen on altı soru yok arkadaşlar. İçinde öyle sorular var ki arkadaşlar, bizim algılarımızı açacak, bir soruyla birçok şeyi tekrar ettirecek, birçok taktik kazandıracak sorular var. Bu soruların hepsini canlı yayında işleyeceğim sevgili arkadaşlar. Ders çalışma programını zaten kamptan önce sizlerle paylaşacağım. Sadece soru çözmeyeceğim. Soruları ayrıntılı bir şekilde çözeceğim ve aynı zamanda her soruyla ilgili sizlere taktikler vereceğim sevgili arkadaşlar. Sayılar cebir kampını da bitirdik mi?
Bitirdik. Sayılar cebir kampı bittikten sonra ikinci denememizi çözeceğiz sevgili arkadaşlar. İkinci matematik denememizi çözeceğiz. Yine deneme analizimizi yapacağız birlikte ve buna göre çalışmalarınızı yapacaksınız arkadaşlar. Sayılar cebir kampını bitirdik. İkinci denememizi çözdük. Hemen ne yapıyoruz? Problemler kampına başlıyoruz. Problemler, problemler, problemler. Birçok öğrencinin baş belası. Arkadaşlar videoyu duraklatıp bunları okuyun lütfen. Ben ayrıca konuşacağım. Problemler kampında tam sınavınıza yönelik ÖSYM'nin en çok sorduğu sorular, en çok sor- sorduğu kalıplardan tutun her şeyi mükemmel bir şekilde mükemmel sorular çözeceğiz. on denemeden oluşuyor. Her denemede on beş özgün soru var sevgili arkadaşlar. Ve her denemede, bakın bu çok önemli. Bunu bir yerde çabuk çabuk görmezsiniz. Her denemede sayı problemi var, kesir problemi var, yaş problemi, yüzde kar zarar problemi, hareket problemi, işçi emek problemi, karışım problemi, grafik problemi, saat problemleri, modüler aritmetik problemi ve de en önemlilerinden bir tanesi küme problemi var sevgili arkadaşlar. ÖSYM'nin en çok sevdiği, yani her denemede bunları göreceksiniz. Mükemmel bir kamptır. Problemleri sadece çözmeyeceğim. Her problem sorusu üzerinde sizlere taktikler vereceğim. Yorum gücünüzü artıracak, akıl yürütme olarak sizi iyi bir yere getirecek için her şeyi yapacağım sevgili arkadaşlar. Problemler kampını da bitirdikten sonra üçüncü deneme sınavımızı çözeceğiz sevgili arkadaşlar. üçüncü deneme sınavımızda zaten artık göreceksiniz. İyi bir yere geldiğinizi görmüş olacaksınız Allah'ın izniyle. üçüncü deneme sınavımızı da çözdükten sonra analizimizi yapacağız. Hemen sayısal mantık kampına başlıyoruz. Arkadaşlar sayısal mantık kampı da on denemeden oluşuyor. Her denemede yirmi soru var. Mükemmel özgün sorular var ve de ÖSYM'nin sevdiği soru tipleri var. Yani bir kalıp var. O kalıbın üzerine sorular oluşturmuşuz. Ama içinde çok özgün soru da var sevgili arkadaşlar. Geçen seneden tamamen farklıdır. Mükemmel bir sayısal mantık kampı yapıyoruz arkadaşlar. Burada on deneme var ya, her on deneme ÖSYM sizden ne istiyorsa o olacak. Mesela ÖSYM'nin sorduğu sayısal mantık soruları genelde ortalama on sekiz ile yirmi arasında soru geliyor. Bunlardan, bu sorulardan bir tanesi problem becerisi oluyor. Bir tanesi sayıları inceletiyor. Bir tanesi işlem yetenek, bir tanesi görsel yetenek, bir tanesi grafik tablo yorumlama, bir tanesi sayı yerleştirme, bir tanesi oyun ya da akıl yürütme sevgili arkadaşlar. Bir tanesi ise genelde işte işlem oluyor. Burada yazmayı unutmuşuz galiba arkadaşlar. Yani kısacası arkadaşlar sayısal mantık kampında her bir denemede orada on tane deneme çözeceğiz. Aslında on tane deneme sınavı oluyor. Mükemmel bir kamptır. Oradaki sorular rastgele seçilmemiş. Her soruyu sizlere taktikler vermek adına vermişiz ve ÖSYM'nin en çok sorabileceği soruları seçmişiz arkadaşlar. Soruların hepsi bana aittir. Gerçekten mükemmel bir kamptır. Sayısal mantık sıkıntınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Sayısal mantık kampını bitirdikten sonra dördüncü deneme sınavımızı çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve dördüncü deneme sınavında analizlerini yaptıktan sonra hemen geometri kampına başlıyoruz. Geometri kampı arkadaşlar burada zaten yazmışım. on denemeden oluşuyor. Her denemede on beş soru var. Özgün soru var. ÖSYM'nin D G S, K P S S, ALES gibi sınavlarda en çok sorduğu soru tipleridir. Geometri kampını bitirdikten sonra en son kaçıncı denememizi çözmüştük? Şurada dördüncü. Artık geometri kampı bittikten sonra geriye kalan beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci dokuzuncu, onuncu denemelerimizi çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Burada bunları günlere yayacağım. Her gün bir deneme çözeceğiz ve o denemenin analizini yapacağız. O denemeyi mükemmel analiz edeceğiz. O deneme üzerinde soru tekniklerini öğreneceğiz. O denemede sizler nerelerde sıkıntınız varsa ben size söyleyeceğim. Gün içerisinde de siz onlara çalışacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde on adet denememizi çözeceğiz. Eğer işler yoluna giderse sevgili arkadaşlar, birbirimizi seversek. Bu ne anlama geliyor? Yani birbirimizi kırmazsak, birbirimizi seversek her şey mükemmel. O zaman e, erken de bitirirsek ben size ekstradan bir iki deneme daha yapacağım sevgili arkadaşlar. İki deneme daha yapacağım. Zaten herkese açık bir iki deneme paylaşacağım. Ekstradan iki deneme daha yaparım. Mükemmel olur sevgili arkadaşlar. Burada zaten bu on denemeyi bitirdikten sonra artık sizin netlerde iyi bir yükselme bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Dersler nasıl olacak sevgili arkadaşlar? Arkadaşlar dersler dediğim gibi canlı yayında olacak. Her akşam saat yedide başlayacağız arkadaşlar. Yine de anket yapacağız. Saat on sekiz sıfır sıfır ya da on dokuz sıfır sıfırda başlayacağız sevgili arkadaşlar. Yani her her akşam üç buçuk, bakın üç buçuk ya da dört saat boyunca benimle birlikte olacaksınız. Yani büyük ihtimalle dört saat, ortalama her gün dört saat ders işleyeceğiz. Canlı yayında dersleri işleyeceğim sevgili arkadaşlar ve hepinizin de canlı yayına gelmenizi öneriyorum. Hocam ben canlı yayına gelemedim, hastaydım, bir şey çıktı falan diyorsanız hiç problem yok. Arkadaşlar burada size bir kod paylaşılacak. Siz o kodu girerek, o kodu girerek o paylaşılmış, daha önce yapılmış canlı yayın derslerini izleyebileceksiniz. Ama işte o kodla kendi tarayıcınız üzerinde izleyebileceksiniz. Yani kodu başkasıyla paylaştığınızda ne yazık ki işe yaramayacak sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun, ne yazık ki diyorum aslında. İyi ki de işe yaramıyor çünkü birçok öğrencinin kulakına girmiş olacaksınız. Şimdi bunu da söyledikten sonra sevgili arkadaşlar dersler canlı olacak. Canlı yayına katılamazsanız da sonradan canlı yayın kısmını izleyebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu söyledikten sonra ne zaman başlayacak? Sevgili arkadaşlar katıl diye bir buton var. Birazdan ekranımı göstereceğim. Katıl aktif ettikten so- olduktan sonra da tanıtım kampında yine katıla nasıl üye olunur her şeyi söyleyeceğim. Sevgili arkadaşlar katıl butonu iki Mayıs'ta aktif olacak. Siz altı Mayıs'a, yani iki Mayıs'tan altı Mayıs'a kadar üye olmalısınız ki altı Mayıs'ta biz dersleri başlatıyoruz. altı Mayıs, beş Mayıs'ta arkadaşlar, beş Mayıs'ta ben bir canlı yayın açacağım katılda. Oraya katılan öğrencilere anketler yapacağım. Örneğin ders saat kaçta olsun? Örneğin siz ne istiyorsunuz? Sizin istekleriniz doğrultusunda anketler yaparak orada güzel bir program yapmış, programı süslendireceğiz birlikte ve bu program doğrultusunda çalışacağız arkadaşlar. Dersler altı Mayıs akşam başlıyor. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. iki Mayıs'ta şu an katıl butonu aktif değil. Yorumlarda yazmayın arkadaşlar. İşte yorumlarda bazen yazıyorlar ya, katıl nerede bulamıyorum. iki Mayıs'ta aktif olacak. Bazı arkadaşlar bu arada katıl nedir onu da hızlı bir şekilde göstereyim. Sevgili arkadaşlar bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama katıl butonunu iki Mayıs'ta aktif ettiğimizde Gerçel Matematik YouTube kanalına geldiğinizde şurada arkadaşlar abone ol butonunun yanında katıl butonunu görmüş olacaksınız. Tamam sevgili arkadaşlar, montaj yapabilirsem size göstereceğim.
Bir katıl butonu olacak sevgili arkadaşlar. Siz katıl butonuna tıklayarak orada tanıtım videosunu izleyerek üye olabileceksiniz. Nasıl üye olmanızla gerek, gerektiğiyle ilgili her şeyi en ince detayına kadar zaten anlatacağım. Ama bazı iPhone, e, Apple ürünlerinde arkadaşlar, Apple telefonlarında, iPhone'larda katıl butonu gözükmüyormuş. Bu durumda arkadaşlar farklı tarayıcılar kullanılır. Mesela iPhone kullanıyorsanız bile orada Google Chrome gibi farklı tarayıcılar kullanarak öğrenciler katıl butonunu bulabiliyorlar. Geçen sene bu sıkıntıyı yaşamıştık. Ama bunun gibi bunun dışında Android ya da bilgisayarlarda kesinlikle katıl butonu gözükecektir. Şimdi sevgili arkadaşlar, Gerçel Matematik YouTube kanalına gelip videolara tıkladığınız zaman göreceksiniz ki binlerce video paylaşmışım. Binden fazla video paylaşmışım ve ücretsiz bir şekilde paylaşmışım. Bütün matematik konularını ücretsiz olarak herkese açık olarak paylaşmışız arkadaşlar. Soru bankasımızda hepsini çözüp ücretsiz olarak hepsini paylaşmışız. Sayısal mantık kampını yapmışım. Ücretsiz olarak P D F'ler ücretsiz olarak hepsini paylaşmışım. Geometri kampını yapmışım. Ücretsiz olarak P D F'leri paylaşacak şekilde daha önce paylaşmışım. Ayrıca bir geometri soru bankamız çıktı. Konu anlatımı çıktı. Onu da videolarını ücretsiz olarak paylaşmışım. Bunun gibi arkadaşlar motivasyon, rehberlik, aklıma gelemeyecek birçok taktik, deneme sınavları ücretsiz olarak her şeyi paylaşmışız. Katıldaki de ücretli oluyor sevgili arkadaşlar. Çok emek var. Mükemmel bir emek var. Arkadaşlar bakın, ben size sadece şunu söyleyeyim. Bu kamplar bir sezonda verilecek, verilebilecek bir eğitimdir. Ben iki ayda veriyorum. Mükemmel bir emek var sevgili arkadaşlar. Hiçbir soru rastgele seçilmemiştir. Haberiniz olsun ve çözeceğimiz, sadece sonda çözeceğimiz on denemenin onu da tam sınav formatındadır. Siz on birinci denemeyi Ö S Y M denemesini sınavına gireceksiniz ki geçen sene öyle dediler. Hocam biz e, ge- geçen sene sınava girdiğimizde sanki, sanki yaptığınız on ikinci, on birinci denemeymiş gibi hissettik. Gerçekten tam sınav paralelindedir sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada herkese ücretsiz olarak arkadaşlar, herkese açık kamplarımız da olacak. Bunların plan programlarını da yakın zamanda paylaşacağım. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Canlı yayına katılarak sevgili arkadaşlar aklınızdaki bütün soruları bana sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.